Ses ses tamam mıyız? Efendim iyi akşamlar, nasılsınız?
İyi Allah'a şükür, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Sağlıklıyız şimdilik o kadar.
Aynen, şükür diyelim. Güzel bir ödül töreni, ödüle layık göreceksiniz. Siz de neler söyleyeceksiniz?
Yani ödüle layık görülmek tabii ki hoş bir duygu. Onları oluyorsunuz. Onun için geldik. Bu. <laughs>
Oynadığınız dizideki rolünüz de çok sevildi. Bu karakteri, tarihi bir karakteri canlandırmak sondaki.
Son Hasan Sabah'tı, bitti.
Evet.
Şimdi bakalım, geçen sezon onunla devam ettik. Bu sezon yeni bir hikayeye giriyorlar. Onlar daha öncesine giriyorlar. Alparslan dönemine giriyorlar.
Evet.
Dolayısıyla benim işim bitti artık orada. Şimdi yeni birkaç bir şey var, onlara bakıyorum.
Dizi mi olacak yoksa sinema mı, dijitale mi? Ne düşünüyorsunuz peki?
Yani şimdilik dizi olarak görünüyor ama hani daha birkaç tane daha konuştuğumuz var. Daha henüz resmi olarak görüştüğümüz yok ama konuştuğum birkaç proje var.
Anladım. Genelde televizyon yerine dijitali tercih ediyor birçok kişi aslında, oyuncular. Hani siz nasıl bakıyorsunuz bu duruma? Genelde senaryoya mı bakarsınız yoksa hani dijitalse bana bir adım önde olur mu dersiniz?
Tabii birçok kriter var tabii ki, birçok parametre var. Onları değerlendiriyorsunuz. Tabii ki öncelikli role bakıyorsunuz. Bir şey gösterebileceğiniz, kendi yeteneğinizi gösterebileceğiniz ya da oynayabileceğinizi düşündüğünüz rolleri, ya da en azından ben öyle yapıyorum. Diğer kısımlar ikinci, üçüncü planda kalıyor. Ama bir şey ayrımı yok şu anda. Hani dijital dizi, şu an televizyon dizilerinde devam ediyorum ama dijitallerde de 3-4 bölümlük böyle konuk oyunculuk yapıyorum.
Evet. Ama hep haberler çıkıyor. Kurtlar Vadisi tekrar başlayacak, ekip tekrar toplanıyor diye bir <laughs> netlik var mı diyelim bununla ilgili?
Benim de sizin kadar haberim var, inanın. Yok yani herhangi bir bilgim yok. Başlayıp başlamayacağını da bilmiyorum tabii de. Kısmet.
Aynen öyle. Yazın peki bir plan var mı? İstanbul'da mı olacaksınız? Bir tatil planı durumu olacak?
Tatil yapıyoruz zaten ya işte ailem Bodrum'da.
Evet.
Gidiyorum geliyorum, iş oldukça geliyorum ama onun dışında Bodrum'da.
Anladım. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ettim, kolay gelsin.
Çok sağ olun. Teşekkürler.